İnsanlar eğlenebildikleriyle arkadaş, anlatabildikleriyle dost, ağlayabildikleriyle kardeş olurlar. Mutluyken görmezden geldiğin şeyler mutsuzken canını yakar. Çünkü insan hatalarını mutluyken değil, hep mutsuzken anlar. Eğer sen kusursuz olsaydın, başkalarının kusurlarını bulup çıkarmaya bu kadar meraklı olmazdın. Anlamaya çalışma. Hayat böyledir işte. Hep o kıyamadıklarınız kıyar size. Yaratamadığın şeyleri yok etmek sadece barbarlıkla açıklanabilir. Sen sevdiğin için sakın utanma. Bil ki utanması gereken sevildiğini bildiği halde sevmesini bilmeyendir aslında. Birileri arkanızdan konuşuyorsa onlardan öndesiniz demektir. İçinde yaşadığınız evren ile içinizde yaşattığınız evren arasında kurabildiğiniz bağ kadar mutlu olursunuz. Sana bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber henüz ölmedi. Kötü haber hala yaşıyoruz. Mutlak bir mutluluk yoktur. Her mutluluk kendi içinde bir zehir taşır ya da dışarıdan gelen bir zehirle zehirlenir. Şeytan herhalde meleklerin bilmedikleri bir şey olan yalnızlığı istediği için Tanrı'ya ihanet etmişti. Kendinden başka kimseye benim diyemezsin. Çünkü sadece yanındadır. Bu zamanda mutlu birini görmek insanın garibine gidiyor. Beyaz fil görmek, mutlu birini görmekten daha kolay. Hayata karşı ilk küskünlüğümüz, yanımızda sandığımız kişileri karşımızda görmemizle başlar. Filozoflarla gerçek bilginlerin her şeye kayıtsız oldukları söylenir. Yalan, kayıtsızlık bir ruh felci, zamansız bir ölümdür. İki mükemmel insan asla birlikte olamaz. Çünkü mükemmel kadın birinci seferde evet demez. Mükemmel erkekse ikinci şansı vermez.
İnsan yakınlarını onları kaybetmek tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı anki kadar hiçbir zaman sevemiyor. Eğer bir insanı gerçekten unutmak istiyorsan, onunla yaşadıklarını değil, onun sana yaşattıklarını hatırla. Siz bana aptal hayaller peşinde koşmayan bir kalp gösterin. Ben de size mutlu bir insan göstereyim. Erkekler hür ve eşit olarak doğarlar. Ancak daha sonra bazıları evlenir. Bizi çalışmak kurtarır. Erkekler kalpleriyle değil, fikirleriyle yaşarlar. Unutma, insanları tanıman için en uygun zaman ayrılmalarına en yakın zamandır. Çünkü o zaman sahte yüzler açığa çıkmıştır. İnsan inandıklarıdır. Her şey basit olmalıdır. Tümüyle basit. Teatral olmamaktır esas olan. Basit kadın güzel olmayı zeki olmaya tercih eder. Çünkü basit erkekte zekayı anlayacak kafa değil, güzelliği görecek göz vardır. Doğru zamanda gelen yanlış insana tanıdığın şansı, yanlış zamanda gelen doğru insana tanımadığın sürece üzülen hep sen olursun. Kendinden başka kimseye benim diyemezsin. Çünkü sadece yanındadır. Ölüm korkunç bir şeydir ama insan eğer ölmeyi başaramayıp sonsuza kadar yaşasaydı bu daha korkunç olurdu. Hayat seni güldürmüyorsa espriyi anlamadın demektir. Kendini yalnız hisseden kimse için her yer çöldür. İnsanlara inanmalı ve güvenmelisiniz. Yoksa hayat çekilmez bir hal alır. İnsana kelebek hayatta bir kere konar. Kaçırırsan başka şansın yoktur. Çünkü o kelebek ertesi gün ölmüş olur. İşte hayat. İnsan hayatı tıpkı tarlada açan bir çiçeğe benzer. Bir katır gelip yiyiverir onu. Çiçek sizlere ömür. Ne kadar harika bir gün. Çay mı demlesem, kendimi mi assam karar veremiyorum.
İnsanlara ne kadar değer veriyorsan o kadar tepene biniyorlar. Hele bir de verdiğin değeri onlara belli ettiğinde. Hayatınızın sonuna kadar yaşamadıkça talihinizden şikayet etmeyin. Sanatçının görevi soru sormaktır, cevaplamak değil. Hangi harikulade şafak hayatınızı aydınlatırsa aydınlatsın, eninde sonunda sizi tabuta çivileyip bir çukura bırakıvereceklerdir. İnsanoğlu bir bakıma semavere benzer. Semaver her zaman rafta serin serin durmaz. Bazen içine kömür doldurup cayır cayır yakarlar. En tehlikeli insan tipi az anlayan, çok inanandır.